Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Mobil Dünya Kongresi'nde Barselona'da LG'nin yeni telefonu G5'e bakıyoruz. G5'in teknik özellikleri nelerdir? Öncelikle bunlardan bahsedelim size. 5.3 inç boyutunda Quad HD IPS bir ekranı var. Bu ekran Quantum IPS teknolojisini kullanıyor. 2560'a 1440 çözünürlüğü var telefonun. LG'nin daha önce de bu çözünürlüğü kullandığını görmüştük. Bu çözünürlüğü yine kullanmaya devam ediyor firma. Fakat artık bu ekranın altında daha gelişmiş teknolojiler mevcut. Bunlar nelerdir? Qualcomm'un Snapdragon 820 işlemcisine geçilmiş bu yeni işlemciyle birlikte çok daha yüksek performans elde edebileceğiz. Bunun yanında telefon artık 4 GB sistem belleği ihtiva ediyor ve Android 6.0 Marshmallow işletim sistemiyle geliyor. 2800 mAh'lik bir bataryası var G5'in üzerinde. Bunun yanında 32 GB dahili belleği mevcut telefonun. Tabii ki dileyen kullanıcılar SD kartta bu depolama alanını daha da artırabiliyorlar. Örneğin şu anda kullanıcıya sunulan genel depolama alanına bakalım isterseniz ne kadar bir depolama alanı var. Storage and USB kısmından depolamayı görebiliyoruz. Kullanıcıya 23.22 GB depolama alanı kalıyor. G5'in bunun yanında en önemli özelliklerinden bir tanesi artık sürekli açık olan ekranı. Sürekli açık olan ekran sayesinde saati ve tarih bilgisini edinebiliyorsunuz. Ve bu ekran o kadar da tahmin ettiğiniz kadar enerji tüketmiyor. LG mühendisleri bunun hesabını yaparak bu özelliği kullanıma sunmuşlar. Saatte pilin sadece %0.8'ini tüketiyor bu özellik. Peki telefonun diğer özellikleri nelerdir? LG biliyorsunuz kamera konusunda epey bir yenilik yapıyor. G5'te de bu yenilikler devam ediyor. İsterseniz bir de bunlara bakalım. G5'in ön tarafında 8 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Arka tarafa baktığımızda ise 16 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Aynı zamanda bir adet de geniş 8 megapiksel çekim yapabilen bir başka kamera yer alıyor. Yani G5'in çift kamerası mevcut. Peki bu geniş açılı kamera bize ne sunuyor derseniz 135 derecelik görüş açısı sayesinde insan gözünün 120 derecelik görüş açısını hesaba kattığımızda görebildiğimizden çok daha geniş bir alanı çekmemize yarıyor. Bu sayede fotoğraflarımızı çok daha geniş bir şekilde çekebiliyoruz. Çok daha fazla görüntüyü fotoğrafımızın içerisine yerleştirebiliyoruz. Arka kısımdaki en önemli özelliklerden bir tanesi de parmak izi tarayıcısı. Burada gördüğümüz kısım hem tuş hem de aynı zamanda parmak izi tarayıcı özelliği görüyor. Parmak izi sayesinde telefonumuzu daha güvenli hale getirebiliyoruz. Parmak izimizle yine ödemeler yapabiliyoruz. Birçok alanda bunu kullanabiliyoruz. Bunun için cihazın içerisinde tabii ki NFC özelliğinin de mevcut olduğunu belirtelim. G5'in alt kısmında USB Type-C bağlantısı yer alıyor fakat telefon şu an güvenlik altında olduğundan dolayı Type-C portunu net bir biçimde göremiyoruz. G5 sadece teknoloji değil tasarım konusunda da epey yeniliğe gitmiş. Artık kenarların biraz daha yuvarlak olduğunu görebiliyoruz. Bu da telefona hoş bir hava katıyor. Yine üst kısımda 3.5 mm ses çıkışını da görmek mümkün. Cihazın sol tarafına baktığımızda ses açma ve kısma tuşunu görmekteyiz. Yine sol alt kısımda cihazın modüler yapısı sayesinde bataryayı çıkartmamızı sağlayan kısmı görüyoruz. Buraya bastırarak cihazın altındaki bataryayı sökebiliyoruz. Bu şekilde bastıralım. Ve akabinde cihazın altındaki bataryayı bu şekilde çıkartabiliyoruz.
G5 yekpare metal gövdeye sahip bir telefon. Buna rağmen bataryayı söktüğümüzü söylemiştik. Şu anda bataryaya yakından bakıyoruz. 2800 mAh güç sunan bir batarya var karşımızda. Tabii ki bu bataryanın gerçek dünyada ne kadar kullanım sunacağına yakından bakacağız. Batarya ve alt kısmı sökülmüş G5 bu şekilde gözükmekte. Daha sonra telefona kamera aparatını takabiliyoruz. Bu kamera aparatının içerisinde 4000 mAh'lik daha yüksek kapasiteli bir pil mevcut. Söktüğümüz bataryayı geri takalım isterseniz. Artık telefonumuzu açabiliriz. Tabii ki G5'in Antutu skorunu da merak edenler vardır. Görmüş olduğunuz üzere 101.599 Antutu skoru var G5'in. Peki bunun diğer ürünlerle karşılaştırması nedir? İsterseniz buna da bakalım. Ranking kısmından karşılaştırmayı görebiliyoruz ve Mate 8'in üstünde en üst kısımda yer alıyor G5 şu anki performansı ile. G5'in kablosuz özelliklerinden de bahsedelim. 802.11 AC desteği var telefonda. Bunun yanında Bluetooth 4.2 teknolojisini de barındırıyor. Bir başka noktada tabii ki 4G. 4G içinde Qualcomm Snapdragon 820 burada destek sunuyor. Yonga'nın içerisinde yer alan X12 teknolojisi sayesinde normalin 3 katı daha fazla LTE hızı elde edebildiğimizi iddia ediyor LG. Cihazla birlikte gelen yazılımlara da bakalım. Burada Google'ın yazılımları olduğunu görüyoruz. YouTube ve bildiğimiz yazılımlar Google Docs gibi. Bunun yanında baktığımız zaman management yani yönetim yazılımları var. Batarya tasarrufu için yine pil kullanımını gösteren bir yazılımımız var. Hangi uygulamanın ne kadar pil kullandığını buradan görebiliyoruz. Optimizasyonları devre dışı bırakabiliyoruz buradan. Ana menüye geri dönelim. Evernote yüklü geldiğini görüyoruz cihazın içerisinde. Sağa gittiğimiz zaman LG Health, LG'nin kendi Health uygulamasını görüyoruz. Yine 360 VR Manager'ı görüyoruz. LG'nin VR gözlüğü için yönetim uygulaması mevcut. 360 Cam Manager var. Yine bu 360 Cam'de LG'nin etkinlikte tanıttığı ve videolarımızda sizlere göstermiş olduğumuz kamerası 360 derece fotoğraflar çekebiliyoruz bu kamera sayesinde. Bu kamerayı da buradan yönetebiliyoruz. LG bütün bu ek aparatların 3 adımda kurulabildiğini belirtiyor ve bunu özellikle vurguluyor. Yani kolay olacaklarını belirtmekte bize. Diğer araçlara bakalım. Burada dosya yöneticisi, hava durumu, hesap makinesi gibi her telefonda bulunan özellikleri görüyoruz. FM radyo burada dikkatimizi çekiyor. Zira biliyorsunuz yeni nesil telefonlarda bazen FM radyo özelliği olmayabiliyor. Bunu üreticiler atlamış olabiliyorlar. G5'in diğer özelliklerinden de bahsedelim. Adreno 530 grafik işlemcisi var cihazın içerisinde. Yine kamera konusunda 2160p'de 30 fps, 1080p'de 60 fps video çekebiliyor. Cihazın bir başka özelliği de ön tarafında Corning'in Gorilla Glass 4 camının bulunması. Bu cam sayesinde telefon daha sağlam bir hale geliyor. Şu anda ara birimi görüyorsunuz. Bu LG'nin Optimus 5.0 ara birimi. Bu ara birim sayesinde gayet rahat Android'in saf deneyimine yakın bir deneyim elde edebildiğimizi söyleyebiliriz rahatlıkla. Cihazın USB 3.0 portu olduğunu söylemiştik ve bunun Type-C standardını desteklediğini de belirtmiştik. Bunun yanında tabii ki hızlı şarj özelliği de destekliyor. Qualcomm'un Quick Charge 3.0 teknolojisi sayesinde cihazı hızlı bir biçimde şarj edebiliyoruz.
Burada G5'in en önemli aparatlarından bir tanesini görüyoruz. LG CAM Plus. LG CAM Plus sayesinde cihazımızı çok daha kolay fotoğraf çekilebilir bir hale getirebiliyoruz. Cihazın altındaki bataryayı söküyoruz ve bataryayı söktükten sonra CAM Plus aparatını cihaza takıyoruz. Bu işlemden sonra hem 4000 mAh bataryamız oluyor hem de üzerine çok daha fazla işi bulunan bir kamera aparatı elde etmiş oluyoruz. Söz konusu aparatı burada daha yakından görebiliyoruz. Burada örneğin fotoğraf çekmek için bir tuşumuz mevcut. Aynı zamanda yakınlaştırma, uzaklaştırma için burada bir seçeneğimiz mevcut. Bu sayede çok daha kolay fotoğraflar çekebiliyoruz. Tabii bunun karşılığında telefonumuz biraz daha genişlemiş oluyor. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir hal almış oluyor. Aparatı çıkartmak için de yine buradaki tuşa basılı tutmamız yeterli oluyor. Şimdi ben çıkartmayacağım çünkü alarmın ötmesini istemiyorum. Burada elimizde bir başka aparat var. FRE for LG G5, yani LG G5 için FRE diye bir aparat. Bu aparat ne işe yarıyor? Görmüş olduğunuz üzere G5'i tamamen kaplıyor. Bu kaplama sayesinde G5 artık su geçirmez hale geliyor. Su geçirmez olduğu halde bile parmak izi okuyucudan yararlanabiliyoruz. Tabii ki cihazı şarj etmek istediğimiz zaman buradaki portu açmamız gerekiyor. Bunun yanında üst kısımda müzik dinlemek istediğimiz zaman da bu kısmı açmamız gerekiyor. Ama henüz cihaz su altındayken müzik dinlenebilir halde değil. Bu kadar geliştirilmemiş. Tabii biraz da cihazı kalınlaştırdığını söyleyebiliriz. G5'in ne kadar ince olduğunu zaten görmüştük. Bu aparatı taktıktan sonra telefonunuz büyük oranda kalınlaşıyor. Bu da yine gözden kaçırılmaması gereken bir nokta. Aparatın bu kadar kalın olması nedenlerinden bir tanesi sadece suya değil, aynı zamanda darbelere karşı da dayanıklı olması. Normal şartlarda G5 üzerindeki Gorilla Glass 4 ile büyük oranda darbelere dayanıklı ama yine de telefonunuzu belli bir mesafeden düşürdüğünüz zaman zarar görme ihtimali yüksek. Bu aparat sayesinde telefonunuzu bu tür düşmelere karşı da korumuş hale geliyorsunuz. Bir başka aparatımız da LG Quick Cover. LG Quick Cover sayesinde telefonumuzu yine koruma altına alabiliyoruz. Kapağı açtığımızda otomatik olarak telefonumuz açılıyor. Kapattığımızda otomatik olarak kapanıyor ve LG'nin bize sunduğu yeni özellik sayesinde hem saati hem de tarihi ekranın üzerine görebiliyoruz. Arka kısım nasıl gözüküyor buna da bakalım. Yanlarda ekstra bir koruma olduğunu görebiliyoruz. Arka kısma baktığımız zaman yine telefonu epeyce kaplayan bir yapı olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu telefonu biraz kalınlaştırıyor. Bu da gözümüzden kaçmıyor.
LG'nin buradaki bir başka üründe Tone Platinum isimli kulaklığı. Kulaklık Bluetooth 4.1 teknolojisini kullanıyor ve 220 mAh dahili bataryası var. Bu batarya 2 saatin altında kısa bir sürede şarj olabiliyor. LG bu ürünü Harman Kardon ortaklığı ile üretmiş ve kulaklığın yapısını bu şekilde görebiliyorsunuz. Kulaklıkları yan çevirebiliyoruz kulağımıza takmak için ve içerisindeki kabloları bu şekilde genişletebiliyoruz, çekip uzatabiliyoruz rahatlıkla kullanım için. Tekrar içeri salmak için ise buradaki düğmeye basmamız yeterli. Akabinde kulaklıklar içeri doğru çekiliyor. Bir başka özelliği de fırçalanmış alüminyumdan üretilme kısımları olması. Burada görmüş olduğumuz kısım örneğin fırçalanmış alüminyum ile üretilmiş. Diğer kısımların ise plastik olduğunu görebiliyoruz. LG bu kulaklığın temiz bir ses verdiğini belirtiyor. Aynı zamanda bu kulaklık sayesinde sesli komutları da telefonumuza iletebiliyoruz ve çoklu bağlantı yapabiliyoruz ve otomatik olarak G5'e bağlandığını da belirtelim. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere kolayca sökebiliyorsunuz. LG'nin burada bir başka aparatına bakıyoruz. Hi-Fi Plus aparatı Bang ve Olufsen ortaklığıyla geliştirilmiş bu aparat. Chipseti ES9028C2M ve Sabre 9602 DAC'tan oluşuyor. Hi-Fi DAC sayesinde çok daha yüksek kaliteli sesler elde edebiliyoruz. Bir nevi amplifikatör görevi gördüğünü söyleyebiliriz. Bu aparat sayesinde çok daha yüksek kaliteli müzik dinleyebiliyoruz. Tabii ki bu müzik dinleme işlemi için H3 kulaklıklarda bize yardımcı oluyor. Yine bu kulaklıklarda 3.5 mm porttan takılıyor ve Bang ve Olufsen ortaklığıyla geliştirilmiş. Kulaklıkların 3 adet kontrol butonu mevcut. Aynı zamanda mikrofonları da var ve 18 ohm empedans değerine sahipler.
Per l'evento di LG a Barcelona. Ah, eccolo, eccolo, inaugurato la parola. Sì. Ciao amici di Technopat.it, siamo sempre qui all'evento che LG ha inaugurato per la presentazione dell'LG G5 in vista del Mobile World Congress. Vediamo adesso un dispositivo che LG ha portato per la prova del G5, il G6, che si collega allo smartphone e permette di potenziare le caratteristiche della fotocamera posteriore, ottenendo foto con uno zoom maggiorato e foto con un grande altoparlante. Ma vediamolo insieme.